Selahattin Demirtaş'ın yazısı kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Yazısında savaşın ve yıkımın en çok acı çeken halklar tarafından anlaşıldığını vurguladı. Barışın değerinin onu kaybedenler tarafından daha iyi bilindiğini belirtti. Coğrafyanın sadece kader değil, aynı zamanda keder olduğunu ifade eden Demirtaş, barışın sadece talep edilerek sağlanamayacağını, bunun için ciddi bir çaba gerektiğini söyledi. Demirtaş, savaşın başlamasının kolay olduğunu ancak barışın sağlanmasının çok daha zor bir süreç olduğunu belirtti. Barışın sabır ve titizlikle yürütülmesi gereken bir süreç olduğunu vurguladı. Savaşın bir kez başladıktan sonra birçok farklı çıkar grubunun devreye girdiğini ve barışı sağlamanın giderek zorlaştığını ifade etti. Demirtaş, barış sürecinin başarılı olabilmesi için sadece siyasi değil, toplumsal desteğin de önemli olduğunu söyledi. Almanya'da kurulan Q A D Barış Araştırmaları Derneği'nin barış sürecine katkı sunmayı amaçladığını belirtti. Derneğin ilerleyen dönemde Türkiye'ye taşınmasının hedeflendiğini aktardı. Yazısında silahların susmasının barış için sadece ilk aşama olduğunu ifade etti. Gerçek barışın adalet ve eşitliği temel alan bir toplumsal düzenle sağlanabileceğini söyledi. Eğer hak ve özgürlüklerin güvence altına alınmadığı bir sistem kurulmazsa barışın uzun ömürlü olmayacağını vurguladı. Q A D'ın özgür bir tartışma ortamı yaratmayı hedeflediğini belirtti. Toplumun her kesiminden farklı fikirlerin barış sürecine katkı sağlamasının önemli olduğunu söyledi. Derneğin ilerleyen süreçte bir düşünce kuruluşuna dönüşmesi fikrinin de gündemde olduğunu aktardı. Demirtaş, demokrasinin kendiliğinden oluşmayacağını ve bunun için toplumsal mücadelenin şart olduğunu ifade etti. Değişimin ancak demokratik bir anlayışla mümkün olacağını vurguladı.